Arkadaşlar merhaba. Flamingo Park Güney Afrika yarışlarını çalışmalarını bitirdim, yayınlayacağım. Elimden geldiği kadar bildiğim kadarıyla yardımcı olmaya çalışıyorum. Yoksa çok fazla bir şey bildiğiniz de yok, görüyorsunuz. Ama dün akşam iyiydi, gene fena değildi. Bulan arkadaşlar umarım mutlu olmuşlardır. Yorumları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Faydam oluyorsa ben de bileyim ki ben de sevineyim yani. Yabancı yarışlarda. İnşallah olur. Geçiyorum Maiden yarış. Maiden yarışta handikaplar olmadığı için boş geçiyorum. İkinci koşusunu da boş geçiyorum. Maiden yarış. Tekrar bir Maiden daha var. Handikaplar var. Burada da biz varız demektir. Arkadaşlar burası yeşil bölge olarak dikkate alın. Çok at yazmakta fayda var. Kaliteler birbirlerine çok yakın çıkıyorlar. Sürprizli iki tane atımız var. Bunlar da puansız kalmış durumdalar. Gelirlerse her türlü para yaptırır. Birinci ayakta altının birinci ayağında 8'i yüksek AGF çıkmış. Hakkıdır, tek atabilirsiniz. Eğer teke güvenmiyorsanız da altılı şablonum var. Orada yazacağım atları gösterdim. Evet, ikinci ayağı, beşlinin ilk ayağı dediğim gibi sürpriz beklentisi var. Yakın atlar birbirlerine. Favori altta kalıyor. Favorinin üstte kalması lazımdı. Kalite olarak 5. sırada falan. Dikkat edin. Bu ayağa dikkat edin. Patlar yani. <clears throat> Gelelim bir handikap yarışı. Handikap 3 yaşlı İngilizlerin. 1000 metrede yukarıdan ağırlıklı olarak yeşil bölgeden bekliyorum. Bunu da bir numara bende tek çıkıyor. Değerlendirebilirsiniz. Güvenen arkadaşlar tek atabilir. Kazanması gerekiyor. Yüksek çıkıyor. Yeşil bölge çıkıyor. İkiliden düşmemesi gerekiyor en azından. Sonra da diğer atlar diyeceğim. Onları da yazdım. Göstereceğim. Tekrar bir maiden yarış var. Gene yeşil bölge. Gene ağırlıklı olarak yeşil bölgede de büyük atlarımız var. Yalnız totolar berbat. Bu atları vereceğim ama totolar gerçekten berbat. Dikkat edin arkadaşlar. 4 at vereceğim ben buraya. Siz de tuttuklarınızı ekleyin derim. Gördüğünüz gibi eşek grubunun içerisinden birinci gelmesini beklediğimiz atlar 4 tane. En büyüklerini yazdım geçtim ben de. İki taraftan da büyük geldiler. Bir handikap 1800 kum yarışımız var. Burada da büyük çıkan atımız 1 numara. Ama gene yeşil bölge bekleriz. Hafif kilolu şu atı da eklemeyi unutmayın. Şablonda göstermedim. Dikkat edin arkadaşlar bu iki ata. Şablonlarınıza ekleyin. Altılı şablonunda yok bu iki at. Yukarıdan büyükler, aşağıdan hafifler ikiliye girerler, birinci olurlar. Bu atlara dikkat derim. Ben 3-2, akabinde 1-4-7 oynuyorum. 8'de yarışlarınızı, kuponlarınıza ekleyebilirsiniz.
Diyor. Geçiyorum. Son ayakta 1 numara iki taraftan da büyük geliyor. Şartlı yarış olduğu için yeşil bölge bekleriz. Büyük at gelir gelir. Gelmezse ortalık karışır. Aşağıda sürprizli atlarımız var. Yukarıda yeşil bölge atları var. Karar size ait. İster biri tek oynayın. 64 kilosuyla 1400 metrede. İsterse yeşil bölge ve büyük atlardan deneyin derim şansınızı. Şablonum burada. Şuraya 8'i ekleyin arkadaşlar. Bir at daha göstermiştim. Hafif kilo gelme şansı var. Yazmak isteyen arkadaşlara. 8 tek bırakılabilir. 1 tek bırakılabilir. 1 de tek bırakılabilir. Dediğim gibi 4 at. Burayı çok atla geçiyoruz. Ayırmadım. Ben kendime göre 3 liralık bir kupon yapacağım. 3 tekli gireceğim. Belki yanına at yazarım bunları. Bilmiyorum. Tekrar bakacağım. Bu kadar Güney Afrika yarışlarımız. Umarım yazdığımız gibi gelir. İyi bir gün geçiririz. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Faydam oluyorsa onu gösterin ki biz de mutlu olalım. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.